Mide kanamalarının en sık sebebi peptik ülserdir. Ülser, mide ülseri. Peptik ülserin en sık sebebi ise Helicobacter pylori dediğimiz bir bakteri. Peptik ülserle Helicobacter pylori el ele veriyorlar, mideyi kanatıyorlar, midede kanser yapıyorlar. Bu konu çok önemli. Ben sende peptik ülser olabileceğini gösterebilecek sekiz tane işaretten bahsedeceğim. Mide kanamalarının çok sık sebebi Helicobacter bunu tetikliyor, beraber kanseri tetikliyorlar. Mide üzerinde bir ağrı. Özellikle geçmeyen, rahatlamayan mide üzerinde bir ağrın varsa, yıllardır bunu çekiyorsan peptik ülser olma riskin yüksek. Gece ağrının uykudan uyandırması. Ağrının gece uyandırması önemli çünkü rahatlayamadığını gösteriyor. İlaç tedavisine rağmen rahatlayamadığını gösteriyor. Orada bir yarık olduğunu, orada bir ülser olduğunu gösteriyor. Bu nedenle oldukça önemli. Mide koruyucu içiyorsun. Şimdi diyelim ki bu şikayetlerini gittin bir arkadaşına anlattın. Arkadaş dedi ki benzer şeyler bende de var. Bak bu ilacı bir doktor verdi, çok iyi geldi. Sen de aldın, iyileştin böyle. Bayağı iyi hissediyorsun kendini. Bir baktın mide koruyucuymuş. Eğer mide koruyucuyla rahatlıyorsa bu çok önemli. Ülser lehine bir bulgudur. Şişkinlik, geğirme ve bulantı, bunlar beraber varsa ülser lehine bulgudur, olabileceğini bize gösterir. Ağrının sırta vurması önemli. Eğer ağrı sırta vuruyorsa bizim için biraz daha ülser lehine bir bulgu, soru işaretidir, bizi yönlendirir, önemlidir. Diyelim ki sen mide şikayetleri yaşıyorsun, bir de açıklayamadığın bir yorgunluğun var. Gidiyorsun doktora, böbrek testleri temiz, vitaminler temiz, karaciğer testleri temiz, tiroid testleri temiz, kansızlığın yok. Hepsi çok güzel ama bir türlü yorgunluğunu açıklayamıyoruz. O zaman aslında mide şikayetlerinde varsa ülser lehine bir bulgudur bu. Açıklanamayan yorgunluk da yapabilir. Diyelim ki bir gün büyük abdest yaptın, baktın dışkı simsiyah. Simsiyah olan dışkı ne demiştik? Mide kanamalarının en sık sebebidir peptik ülser. Simsiyah olan dışkı mide kanamasını gösterir ve e, mide kanamasının en sık sebebi olan peptik ülser lehine bir işarettir. Son olarak da ağrı kesici. Piyasada çok fazla ağrı kesici var. Şimdi ağrı kesici ne yapar? Ağrıyı keser değil mi? Ama diyelim ki sen ağrı kesiciyi alıyorsun. Sende midede olmayan bir ağrı çıkmaya başlıyor. Ağrı kesici alıyorsun ya da kötüleşiyor. Ağrı kesici mideyi rahatsız eden bir şeydir çünkü. Ağrı kesiciyle ağrının kötüleşmesi de ya da yeni bir ağrının çıkması da peptik ülser lehine bir belirtidir. Peptik ülser önemli. Dediğim gibi önemli kritik hastalıklara neden oluyor. Bakteriyle beraber kanser yapabiliyor. Bu nedenle herkesi bilinçlendirelim. Bu videomu beğen, paylaş ve beni takip et. Birçok konuda bilgi veriyorum. Bir sonraki videomda da görüşelim.